Evet, e, burada gördüğünüz gibi putlar falan var böyle. Evet, Tay masaj gördüğünüz gibi daha yüz yirmi lira. Yani gerçekten çok güzel bir yer ya. Yerler falan, mekanlar gerçekten güzel. Evet, burada gördüğünüz gibi timsah kafası böyle. Timsah falan böyle yiyorlar. Evet, burada gördüğünüz gibi diktatör desen, başkan desen. Burada gördüğünüz gibi çocuklar falan var. Evet, yepyeni bir günden herkese merhaba. Ee, şu anda Nakhon Phanom Havalimanı'na geldim. Ee, buradan Bangkok'a gideceğiz. Ee, şöyle ben göstereyim. Şu anda e, içeri doğru ilerliyoruz. Bir de gördüğünüz gibi e, kapıda falan arama falan yok. Yani Türkiye gibi değil, yani arama falan yok. Direkt geçiyorsunuz. Evet, e, şu anda e, biletimi çektirdim. Ben şöyle göstereyim. Şu anda bilet bu şekil. E, birazdan artık alırlar herhalde. Evet, e, şu anda biletimizi falan şey yaptık. Şu anda uçağa doğru gidiyoruz beraber. <laughs> Darling. Evet, şu anda uçağa biniş yapıyoruz. Ya. Okey. Bize burası. Evet, şu anda yerimizi aldık ve şimdi birazdan e, havalanacağız. Uçak birazdan kalkacak.
Ee, bir de şunu da belirtmek istiyorum. Şu anda e, gördüğünüz gibi herkes maske kullanıyor. Yani herkeste şu anda e, maske var. Yani şu anda e, maskesiz hiç kimse yok. Öyle söyleyeyim yani. Evet arkadaşlar, e, şu anda Don Mueang Havalimanı'na vardık. E, normalde Bangkok'ta e, iki tane havalimanı var. Biri Suvarnabhumi, biri Don Mueang. Şu anda gördüğünüz gibi e, gelen herkeste maske var. E, zaten a, uçağa bindiğimizde de aynı şekilde herkes maske falan kullanıyordu. Yani maskesiz kimse yok. Ateş falan ölçüyorlar gördüğünüz gibi. Ama diğerlerine ölçtü de bize hiç şey yapmadı, bakmadı ama. Evet, e, şu anda metroya doğru ilerliyoruz. Metroya binip ondan sonra e, evimize gideceğiz. Evet, gördüğünüz gibi böyle ellerimizi falan temizliyoruz, öncelikle ediyoruz. Evet, e, şu anda bilet alacağız.
ศูนย์ประชุมค่ะ ศูนย์ประชุม สิริกิติ์ ค่ะสองที่ ศูนย์ประชุมสิริกิติ์ค่ะ
Okay. Hello. Two ticket. Okay. Evet, e, şu anda biz buradan e, şuraya gideceğiz. Evet, şu anda e, metrodan indik. Şu anda e, dışarı doğru gidiyoruz.
Evet, şu anda çıkacağız. Ee, gördüğünüz gibi girerken çıkarken e, böyle ellerinizi falan temizliyorsunuz. Enjekte falan ediyorsunuz. Evet, e, şu anda e, maske alacağız. E, şu anda e, maskelerin satıldığı yere geldik. Şöyle ben göstereyim. E, şunların fiyatları on üç baht. Ben şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şunlar on üç baht.
เป็นเนื้อคอตตอนเนาะผ้า ถ้าแบบนี้ เป็นผ้า ธรรมดา ค่ะ ราคาเท่ากันค่ะ
Şurada yirmi beş baht. Yani e, on üç baht e, ne yapıyor? iki buçuk T L falan yapıyor. Tanesi iki buçuk T L.
อยากได้สี ดำอัน หนึ่งอะ
Yani bu şekilde. Evet, e, şu anda maskemizi aldık. Maskemiz böyle. Yani bu maskeye iki buçuk T L para verdik. Normalde metrolarda filan bazen e, böyle paket şeklinde üç tane var içinde, ücretsiz veriyorlar. Ama yoktu yani, göremedik, bazen veriyorlar filan vesaire. İşte biz de şu an dışarıdan aldık. Yani zaten e, şu anda maskeler de tükeniyor yani, az. Gerçekten az. Evet, e, burada gördüğünüz gibi putlar filan var böyle. E, bir de meyve suyu, su filan. Her şey böyle bırakıyorlar gördüğünüz gibi. Bak, sigara bırakmışlar. Ondan sonra meyve filan. Yani ne anlama geliyor bilmiyorum. Burada da ateş yanıyor gördüğünüz gibi. Yani çok değişik değişik inançları var. Burada da putlar falan. Evet, e, şu anda e, çok güzel bir yere geldik. Marketler falan var. Yani burası da bayağı bir büyük. Burada da gördüğünüz gibi çok güzel tabaklar falan satıyorlar böyle. Burada da elde ne yapıyorlar? Dövme falan mı yapıyorlar? Öyle bir şey. Evet, Tay masaj gördüğünüz gibi. Yani yüz yirmi dakika. Hadi yüz yirmi dakikası altı yüz baht. Yani yüz yirmi T L falan. Yok bakın öyle mi oluyor? altı yüz baht ne kadar yapıyor? Aynen. yüz yirmi T L aynen. Burada da eğlence falan yerleri falan var. Hep böyle yani güzel yani. Hep burada da gördüğünüz gibi hep böyle çeşit çeşit yemekler falan satıyorlar. Yani her şey var, karma karışık. Aa, burada da ıstakoz falan var. Bunlar neymiş?
Yani gerçekten çok güzel bir yer ya. Yerler falan, mekanlar gerçekten güzel. Burada da böyle gördüğünüz gibi hep eşyalar falan satıyorlar böyle. Burada da dövme falan yapıyorlar böyle. Çeşit çeşit. Ha, çok güzel hediyelik eşyalar falan var. Burada gördüğünüz gibi ahtapot falan satıyorlar böyle. Evet, şu anda e, şu meyveden alıyoruz. Tadı gerçekten çok güzel. Evet, şu anda gördüğünüz bunun da adı jackfruit'muş. Yani gerçekten tadı muhteşem. Çok güzel. Burada da gördüğünüz gibi böcekler falan var. Çekirge bu. Normal böcek. Bu da kurt. Bunlar da böcek falan. Bunlar filan. Burada solucan falan var. Şurada akrepler falan var gördüğünüz gibi. Siz nasıl insansınız ya? Nasıl yiyorsunuz baba? Evet. Gördüğünüz gibi bunlar hepsi yapmacık. Çok güzel manzarası var. Evet, burada da gördüğünüz gibi böyle ahtapotları falan böyle pişirmişler ufak ufak. Bu şekilde. Evet, burada gördüğünüz gibi timsah kafası böyle. Timsah falan böyle yiyorlar. İnanılmaz bir şey ya. Siz nasıl yiyorsunuz oğlum? Şuna bak ya. Evet, burada da gördüğünüz gibi içki miçki. Çeşit çeşit. Yani çeşit çeşit içkiler var ya. Evet, gördüğünüz gibi. Bunlar da aynen et. Etle böyle şekil yapmışlar. Domuz herhalde. Herhalde domuz eti ya. Öyle bir şey. Evet, burada gördüğünüz gibi ıstakoz mu desen, başka mı desen, hani her şey var. A'dan Z'ye her şey var.
Evet, şu anda burada Tayland meyveleri bunlar. Rembuyrenmiş adı. Ee, this name what? Shampoo, şampuymuş. Yani bunların tadı da çok güzel bir şey ya. Evet, burada da buzun içine katmışlar ıstakoz filan. Her şey var ya, yani sırf deniz ürünleri. Yani bir de burada çok deniz ürünleri filan var. Aşırı var. Taylandlar hep genellikle hep zaten deniz ürünleri filan yiyorlar. Ve burada da gördüğünüz gibi yılan filan satıyorlar böyle. Yılan satıyorlar, böyle yiyorlar, kavuruyorlar, yiyorlar. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer video hoşunuza gittiyse beğen tuşuna basmayı ve bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.